Sayın Başkan, değerli milletvekillerim, kanun hakkında konuşmayacağım. Zaten kanunun torba yasa olması nedeniyle hayır oyu vereceğiz. Bu şekilde gelerek komisyonları siz ortadan kaldırıyorsunuz ve muhalefetin konuşmasını engellemek istiyorsunuz. Birinci madde zaten bir yaş sınırlaması getiriyor. Anayasa Mahkemesi bununla ilgili itirazlarını söylemiş. Aynıyla devam edip eklemeler yapıyorsunuz. İkinci maddeyle ilgili olarak da TRT'nin denetim mekanizmalarının ortadan kaldırılmasını istiyorsunuz. Yeni şirketler kurmak ve burada denetimden de Sayıştay denetimden kaçırmak istiyorsunuz. Ben engellerle ilgili konuşmak istiyorum ve engellerle ilgili dün bir grup önerisi verdik burada. Araştırma önergesi verdik ve araştırma önergesinde 48 sayısının AK Parti grubundan yani 273'ten büyük olduğunu gösterdik. Ve ardından da şunu yaptınız. Dediniz ki bizim grup önerimizde ne vardı araştırma önergemizde? Sadece engellerin problemlerini ve engellerin bu problemlere karşı çözüm önerilerini sunmak adına değil veya belirlemek adına değil, bir Engeller Bakanlığı kurmak ve de engellerin bu problemlerini giderebilmek ve çözüm önerilerini ortaya koyabilmek adına bir birleştirme yapabilmek. 7 tane bakanlık bu engellerle ilgileniyor. Milli Savunma Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bunlarla ilgileniyorlar. Bir Engeller Bakanlığı kuralım dedik. Bizim önergemizi bu şekilde kabul etmediniz. Ve dediniz ki görüşmeler sonucunda gelin hep beraber bir genel görüşme talebiyle birlikte verelim dediniz. Peki niye kabul etmemiştiniz daha önce? Madem böyle problemler vardı, niçin o problemlere evet oyu vermeyecektiniz? Çünkü siz şöyle düşünüyorsunuz, bu muhalefet hiçbir şey bilmez. Ve biz çoğunluğumuz var, bu çoğunlukla beraber de istediğimizi yaparız diyorsunuz. İşte bazen de böyle ilahi adalet tecelli eder ve de aynı zamanda da 48'in sizden büyük olduğunuzu idrak edersiniz. Değerli milletvekilleri, burada bir komisyon kurduk, kuracağız. Bu komisyonlar kuruluyor. İşte aile ile ilgili komisyonlar var. Kadına şiddetle ilgili, çocukların ölümüyle ilgili, çocuk istismarıyla ilgili var. İliç maden kazası ile ilgili olarak var. Kartalkaya'da oteldeki yangınla ilgili olarak var. En sonda zirai don felaketiyle ilgili olarak da bir komisyon kuruluyor burada. Kuruldu ve devam ediyor bunlar. Peki daha önceki komisyonlarda kurulduktan sonra hakikaten işlevini yani fonksiyonu tam ve kamil manada bu komisyonlar yerine getirebiliyor mu? Hayır, getirmiyor. Neden? Yine iktidar partisinin yapmış olduğu düşünce tarzından, zihniyet tarzından dolayı. Bu komisyonlarda çalışıyoruz. 3 ay, 4 ay, 5 ay, 6 ay, 7 ay çalışılan komisyonlar var. Bu komisyonların bazen raporları çok geç yazılıyor. Bazıları bu genel kurula inmiyor. O zaman bu komisyonları niye kuruyoruz? Biz akademiya mıyız? Biz veyahut da bir sivil toplum kuruluşu muyuz? Biz think tank kuruluşu muyuz? Biz bir meclisiz. Bu problemler varsa o problemlerle ilgili eğer bir yönetmelik eksikliği varsa, eğer bir anayasa eksikliği varsa, bir yasa eksikliği varsa veyahut da toplumu aydınlatma konusunda bir aydınlanma eksikliği varsa bunları giderecek olan bu parlamentodur. Onun için biz burada bu komisyon kurulduktan sonra bir an önce görevini tam ve kamil manada yapması lazım. Ne demek istiyorum? Ben burada Darbeler Araştırma Komisyonu üyeliğini yaptım. 15 Temmuz FETÖ darbesinin Başkan vekilliğini yaptım. Araştırma Komisyonu'nun başkan vekilliğini yaptım. Biz buraya Cumhurbaşkanlarını getirdik. Biz buraya Genelkurmay başkanlarını getirdik. Generalleri getirdik biz buraya. Biz buraya bakanları getirdik. Şimdi yine aynı şekilde komisyonlara bakıyorsunuz, Kartalkaya ile ilgili olarak bir bakan atanmış, bir bakan gelmiyor. O zaman o bakanların çoğunluğu burada seçilmiş bakanlardı. Geliyorlardı ve burada bildiklerini söylüyorlardı. Araştırma komisyonuydu. Yazıyorduk. Gelmeyenler vardı. Deniz Baykal geldi mesela. Sorularımıza cevap vermeden gitmişti. Biz onu dinledik, dinledik, dinledik. Bazıları da gelmemişti. Mesut Yılmaz mesela gelmemişti. Bazı milletvekilleri gelmemişlerdi. Ama onlar yazılı olarak cevaplarını göndermişlerdi. Veya bazıları da yazılı olarak da göndermediler. Onları da kamuoyuyla paylaşarak kamuoyuna dedik ki bakın bunlar da bu şekilde demokrasiye inanmıyorlar, çoğulculuğa inanmıyorlar, fikir özgürlüğüne inanmıyorlar, bildiklerini söylemiyorlar diye şikayette bulunmuştuk. Şimdi aynı şekilde bir bakan niye gelmez komisyona? Bir açığı mı var? Veya söyleyecek sözleri yok mu onunla ilgili? Yani o Kartalkaya'daki yangınla ilgili, ölen çocuklarla ilgili. Anne ne diyordu oradan? Çocuğumu babama sordum. Bir de dedim ki yansın mı yoksa pencereden atayım mı diyerek. Ya bu bir trajedi, şu büyük bir dram. Biliyor musunuz dünyada gerçek demokrasinin olduğu ülkelerde böyle bir yangında bu cümle üzerine o bakanların hepsi istifa ederler. O hükümet istifa eder. Onunla ilgili örnekler vermek istersen biliyorsunuz zaten bunları. Bilmiyor değilsiniz ki. Ben istiyorum ki Türkiye'de bir demokrasi olsun istiyorum. Türkiye'de insan hakları olsun istiyorum. Yani bir parti iktidar olduktan sonra devlet yerine kendisini koymasın. Bana bir emanet verildi. Ben bu emaneti layıkı veçile yapılayım. Diğer partiler de gelebilir ama şöyle düşünüyorsunuz. Diğer partiler gelmesinler. Ben ila nihaya burada iktidarda kalayım diyerek onunla ilgili mevzuatlar yapıyorsunuz. Onunla ilgili düzenlemeler yapıyorsunuz. Onunla ilgili siyasi mühendislikler yapıyorsunuz.
Ya ama grup başkanımızın da aldığı karar yani. Aynı.